Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Gördüğünüz gibi militer atlıyoruz. One man squad bir şekilde gelen var mı? Aynen var. Adamlardan önce atlıyorum. Burada bir silah bulursak çok iyi olur derken pompalı buldum. Ay adam çatıya mı atladı? Lan tam scar alamadı, çok iyi. Bak adam. Tamam, hızlıca aşağı atlayalım. Aa, fight'e girdiler. Arkadaşlar bak, biri arkamdan gelecek. Ay adamı ne güzel vurdum lan öyle. Adam duvar yedi benden. Tamam, çok iyi. Güzel. Lan uzaktan gözüküyor da gitti ya. Göster lan kendini. Arkadaşlar galiba bak solda biri vardı. Bununla fight atıyordu. Onu ben vurdum ve bitti galiba. Güzel. Şurada biri vardı ya. Şuna bir bakalım. Motorumuz var, çok iyi. Şu adamı bir bulabilsek. Aha. Orada.
Watch out!
Oğlum kaç kişi var? Ha bir tane baydık. Lan bombayı kötü attık ya. Ay. Nereye gitti oğlum bu? Tamam. Burada kaç kişi öldü? Bak buradan gitmesem çok fazla kill alabilirdim ama 7 kill'imiz var hala, çok iyi. Aa bak üstte de biri var. Üstte hala biri var. Dışarıda bir bot geliyor. Tamam gelmedi. Bak şurada biri var. Lan dışarıdaki bot değil mi acaba? Yo yo, tam bot.
Güzel. İyi başladı gibi ya arkadaşlar. Bu tarafta biri vardı. Onu kaçırmazsak iyi olur. Aa. Ay. Lan ne güzel çaldım onu. Aa, loot'tu. Adamdan fena tek mermiyle kill çaldım. Güzel. Bunu da vurduk arkadaşlar. Hemen yolumuza devam edelim. Bundan M7 alırsak iyi olur. Bunu atalım. Arkadaşlar burayı temizledik. Şimdi hızlıca orada bir tane bot gördük. Burayı temizledik arkadaşlar. 12 kill ile şunu da bir bitirelim. 12 killimiz olsun. Artık buradan ayrılma zamanı. Let's go. Bu arada like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Aa, bak lan. Ya gel kaçmış ya. Aa bak burada, tamam. Ulan Ahmet. Aha, bu ne lan, bot mu bu? AFK. Ne yapıyorum burada? Kalkan falan var. Burada adam olması lazım ya. Var aynen kilisede. Ay yok mu uçarak girmem. Allah'ım. Oğlum ne yapıyor lan? Oha. Adam oğlum bu oyunda ilk kez flash kullanan birini gördüm. Tamam, uzakta sıkıyor bana ama. Aa. Ya yere düştü. Adam killini çalalım.
Tamam bu bitti de bunun arkadaşları da. Yere mi yatıyor lan o? Abi ne yapıyor bu? Niye bu kadar pusuyor ya? Galiba vurdum. Lan adam nasıl bekliyor orada ya? Ulan. Burada birini gördüm. Aa öldüler, tamam. Çok iyi. İyi temizledik burayı ya. Bütün Pochinki'nin içinden geç çıkar resmen. Ama yolumuza devam arkadaşlar. 20 killimiz var. Sen ne yapıyorsun be oğlum? Oğlum bunu anladım da. Biri planörle uçuyor galiba. Aa yanlış mı duydum? Biri planörle uçuyordu. Neyse arkadaşlar bak 23 kilim var. Ay aha bu kim? Oyuncu mu bu? Lan bu da oyuncu. Ya ne yapıyorsun oğlum ya? Tamam bunu bir finishleyelim. Burası dolu galiba. Tamam geç sen de buraya. Bak aa planörle oraya atlamışlar. Tamam ben de dedim planör sesi duydum ama yoktu. Tamam iyi. Aa orada tam evde adam var. Oo. Neyse elimize sağlık. Yani bu videoda böyle olsun. Bakayım kaç 4000 hasarımız var ya. Bütün maçı biz neredeyse aldık. Bilmiyorum ya, adamlar 3 kişiymiş. Ya pingim var. Pingim olmazsa tamam derim de biraz ping çıkıyor. Orada zaten arkadakini vurmaya çalışırken orada bir kastı. Ama arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.